Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Champions'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Ve gün gün farklı farklı geliyor dediydim. Gel. Önceki videomu izlemediyseniz önceki videomu izlemenizi öneririm. Nova geldi bu sefer. Bu sefer bunu oynayacağım. Benim arkadaşım yok. Şurası 400 bin oldu. Şampiyonlar var. Eş var. Eş oynadım. Güzel bir karakter. Ben fazla beğenmedim. Bunu hiç oynamadım. Ama bu oynamak işte. Oynadım ama fazla beğenmedim. Kill oynayamadım. Bak bazen de bu oluyor. Zar falan. Bunlar premiumlar için. Premium olmanız gerekiyor. Ben tabii premium değilim. Nova bedava geldi. Mobus oynadım ben. Mahmut'u oynadım. Shield oynadım. Biraz beğendim işte. Ben bu illeti önceki bölümü izlediyseniz gördüğünüz oynadıydım. Modus'u oynadım, biraz beğenmedim. Mahmut'u da beğenmedim. Ama Shield beğendim yani. Serafina bunu oynamadım. Bunu da oynamadıydım. İşte ben şimdi oyuna geçelim arkadaşlar. Play'e geliyorum. Ya bu Watch'tan da başkalarının şeylerini izleyebiliyorsun. Ya random maç deyip başkalarınınkini izleyebiliyorsun. Şimdi ben böyle bir maç yapalım. Arkadaşlar. Maç yüklensin, siz bekleyin. Geldim arkadaşlar. Maç yüklendi. Geldim. Sen kim? Bizim arkadaşa sataşmak kim? Ağzına etmek kim? Abi eline verdim. O onun eline verdik. Eline verdik. Eline verdik. Eline verdik. Çok süper bir baklava topu atışıyla kafadan headshot. Headshot. Bir vuruş. Headshot. Adeta beynine headshot verdim. Ben geldim. Ha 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 ha.
Dur oğlum. Gel. Ben şu anda bazen adam öldürmeye çalışmayın. Kuleyi patlatın çünkü adam öldürmek gelmiyor ilk. İlk önce kulelerin patlatmasıyla. Kulelerin patlatma sayıları eşitse ölüm sayısına. Ölüm sayısı değişirse maçtaki durumlara bakıyorlar. Mesela
Tower
ve patlattık gördüğünüz üzere arkadaşlar. Ve 1-0. Hiç ben koymamazlık yapmıyorum. Her videoyu koyuyorum. Bu video bitti mi devamından ardından birkaç bölüm daha çekeceğim arkadaşlar. Ver. Sen öl. Hayır. Yenemezsin. Hayır. Hayır. Arkadaşımı yenemezsin. Yapma başa.
A tower has been destroyed. Haste.
Haste. No. Bam. Kendi kulemize çekelim. Sonra da dal. Hücum. Ba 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 ba.
1 minute remaining.
Git, bir dakika kalmış, bizim kulemizi yıkacak değineceklere. Çık. Git. İkiyi de yıktılar ya.
10 seconds remaining. Tower down.
9 saniye kalan mı patlatırlar?
3, 2, 1.
Gel sen Ya. Kazandık. Bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın.